Efendim?
Alo.
Efendim?
Ne yapıyorsun?
İyi.
Müsait misin?
Değilim ya.
Yanındaki kim?
Vallahi moruk olmaz ya.
Kim yanındaki?
Ya.
Kendim.
Ne yapıyorsun?
Evdeyim, oturuyorum, sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de oturuyorum.
Ne iyi.
Ee, bir şey söyleyecektim.
Evet söyle, dinliyorum.
Müsaitsin, değil mi?
Müsaitim.
Ee, ne diyecektim? Ee, ben bugün bir tane kuş gördüm, tamam mı?
Evet.
Ama çok güzeldi.
Biliyorum o akımı.
Of ya. Niye ekran süren bu kadar fazla?
Bilmiyorum.
Of. Tamam. <laughs> Kapatayım mı?
Evde misafir var, kapatacağım zaten şimdi.
Tamam, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Dışarıda mı acaba? Merhaba.
Efendim?
Ee, ben bugün bir tane kuş gördüm.
Ne?
Ee, bugün bir tane kuş gördüm.
Evet.
Ee, ve pembeydi. Sizin orada var mıydı?
Ha?
Ee, pembe kuş. Sizin orada var mıydı?
Hayır yok.
He, anladım. Ama e, orada olması lazımdı. Çünkü çok sevdim. Onu bir bulur musun bana?
Pekala.
Ee, tamam. O zaman ben sana bekliyorum kuşu bulmanı.
Numaradan aradığım sesini kuşunu nereden buldun? Sana nasıl ulaşabilirim ben acaba?
Ee, ama kuş yani sizin orada.
Adresimi biliyorsan adresimi söyler misin peki?
Ee, Keçiören. Kuşu
Keçiören'de kaç tane mahalle olduğunu biliyor musun peki?
bir şey diyeceğim. Kuşu getirecek misin?
Ben sana ufak bir haber de veririm ve Keçiören'de veririm.
Anladım.
Evet.
Tamam.
Ve ben neden arandığımı öğrenebilecek miyim?
E, kuş gördüm.
Sadece pembe kuş. Biliyor musun şu an?
Evet, pembe kuş.
Peki.
İyi günler.
Bence kapatmayacaksın.
Ben bugün bir tane kuş gördüm.
Hı hı.
Güzel bir kuştu, söyleyeyim dedim.
Taşak geçmeyi bırakıp sıraya gelir misin?
Yok, taşak geçmiyorum. Bir tane kuş gördüm. Çok güzel bir kuştu ve sana söylemek istedim.
Dalga mı geçiyorsun?
Allah beyan versin dalga geçmiyor. Ben seninle niye dalga geçmiyor? Emir, bugün bir tane kuş gördüm ve gerçekten çok güzeldi. Böyle simsiyahtı. Söylemek istedim. Yani. Niye seninle dalga geçeyim ben? Çok güzel bir kuştu, yemin ederim.
Hmm.
Öyle.
İyi. Sen gerçi beni çok güzel ya da çok yakışıklı bulmuyordun. Çok güzel bir şeyi beni, bana benzetmen şaşırttı.
Ya siktir git dedim amına koyarım. Harbiden böyle. Kaç kişi var orada? yüz kişi, iki yüz kişi, üç yüz kişi belki de. Siktir git lan amına koyarım lan.